Hepinize merhaba sevgili takipçilerim. Şimdiki videomda sizlerle birlikte, bu arada saat şu anda tam 11.00 29.04.2023 Cumartesi. YouTube'un reklam gelirlerinin birinci çeyrekte 2.6 düşüşünü konuşacağız. %2.6 düşüşünü. YouTube nerelerden para kazanıyor? Dünyada YouTube, Google böyle bir ekosistem var. Android üçlemesi. İzlenmelerden falan ve reklam şirketlerine verilen paralardan, reklamlardan falan filan. Daha detaylı bilenler varsa şey yapsınlar. Detaylandırsınlar. Ondan sonra işte oralardan reklam geliri elde ediyor falan ve bunu ne yapıyor? Bizlerle, sizlerle, onlarla, bunlarla, şunlarla, bilmem nelerle AdSense üzerinden vesaire paylaşıyor. Ya da çeşitli böyle şirketler var, işte partner şirketleri falan var, onlarla paylaşıyor bilmem ne. İnsanlar izledikçe şirketler reklam veriyor. Şirketler reklam verdikçe bu ekosistem para kazandıkça bizlere dağıtıyor. Kendi de içinden pay alıyor. Ne kadar alıyor? YouTube'da %30 alıyor. Ne alıyor? Süper Chat'ten alıyor %30. Sen 100 lira Süper Chat atıyorsun. 30 lirası YouTube'un, 70'i bize kalıyor. Şeyden alıyor. Süper Sticker'dan alıyor. 10 lira atıyorsun, 3 lirası bize kalıyor. 3 lirası ona kalıyor, 7 lirası bize kalıyor gibi, anladınız. %30. 1000 lira gönderiyorsun, 300'ü gidiyor lap YouTube'a, 700 kalıyor falan. Şimdi neyden başka alıyor? Abonelik ücretlerinden, katıl ücretlerinden alıyor. Katıldan da aynı %30 alıyor. Onun dışında reklamlardan falan filan derken YouTube'daki reklam satışları 2023'ün ilk çeyreğinde yıllık %2.6 düşüşle 6.69 milyar dolara geriledi. Variety söylemiş. Burada bakıyorum oradan, şu anda karşımda. Artık pek böyle ekrana vermiyorum bu internet sitelerini falan ki ileride şey olmasın, çünkü yeni yeni copyright claim'ler falan değişebiliyor, bir şeyler olabiliyor. İleride olan bizim sitemizi niye gösterdin falan diye gelip de böyle copyright olmasın. En azından isimlerini söylüyorum. İsimlerini söyledikçe en azından biliyorsunuz nerede olduğunu falan filan, daha bir seksi oluyor. Susan Wojcicki var bir tane, bu Şubat ayında YouTube'dan ayrılan CEO, 9 yıl boyunca yazın görürsünüz. Kendisinin ayrılmasından sonra, daha doğrusu görev yaptıktan sonra, istifa edişinden sonra falan Alphabet danışman sıfatıyla Alphabet'te kalmaya devam etmiş. YouTube'un yeni başkanı daha önce video platformunun baş ürün sorumlusu olan Neal Mohan'mış. Böyle bir adam. Yukarıda fotosu var. YouTube izleyicileri diyor elinde tutmak ve izlenme süresini uzatmak amacıyla TikTok'un uygulamasının sunduğu benzer kısa biçimli video özelliği olan Shorts'u zorluyor. Yani YouTube demiş ki çok yüksek oranda gelir kazanmaya başladık artık bu Shorts'lardan falan. Dolayısıyla şöyle bir durum var. Şimdi birinde gördüm, diyor ki adam, ya diyor ben diyor video paylaşıyorum diyor. Benim videomu diyor mesela diyor 1 milyon kişi izlediğinde diyor, ben diyor ondan diyor 25-30 bin dolar para kazanıyorum diyor.
Ama diyor benim işte mesela 20 milyon izlendiği zaman falan diyor 40 bin dolar falan para kazanıyorum diyor. İşte 1 milyon dedim. Ama diyor YouTube Shorts'tan 20 milyon izlendiğinde diyor ben diyor yaklaşık 1000 bucks kadar kazanıyorum diyor. Benim de var öyle videolarım diyor. Tipin biri 1000 dolar kadar falan diyor. Yani benim bildiğim normalde YouTube'da senin kazandığın paranın açıklanması yasak ama yaklaşık approximately falan dediği için bu şekilde böyle bir yolunu bulmuş herhalde, kurtarıyor. Ben de onu takip ederek aklıma geldi. Demin videosunu izledim. Ne kadar bir paradan bahsediliyor diye. Yani insanlar daha çok aslında eskiye göre daha az bir para kazanma durumu oluyor tabii. Bir de şunda şöyle bir etki de var. YouTube biliyorsunuz premium sistemini getirdi ki bana göre muhteşem bir şey. Benim hayatımı olumlu yönde çok değiştirdi premium. Yani özellikle bu tableti aldığımdan beridir. Mevzu şu. Şimdi YouTube reklam yayınlıyor. Ama bir taraftan da premium'u çıkararak dedi ki bu reklamları engelleyebilirsiniz. Yani sen premium'dan ondan para kazanmayacaksın artık. Dolayısıyla orayı sübvanse etmek için ederek öbür taraftan katıl üyelikleri, shorts gelirleri ve diğer ne bileyim işte bunun gibi böyle süper sticker, süper chat falan filan gelirleriyle bunu böyle bir dengelemeye çalıştılar falan. Ve böylece reklam gelirlerinde 2.6'lık bir düşüş olmuş. Ki bu da bana göre normal geliyor yani bunun böyle olması normal. Tabii şimdi şey hizmetleri var YouTube'un. Dünyada diğer ülkelerde, bazı ülkelerde tabii. TV hizmeti var, YouTube TV'si var falan. Ki bazı insanlar bunu çok istiyor. Yıllarca dediler ki TV mi, kim izler TV'yi, YouTube var artık falan dediler. Şimdi de ağlıyorlar. Ağlayanları görüyorum internette. Ne olur YouTube TV bize de gelsin. Öyle. Ulan yanında televizyon duruyor, seyretsene. Neyse, televizyonsuz da yapamam bu arada. Televizyon, internet benim için aynıdır yani. Hiçbir farkı yok. Şok oldunuz değil mi? Yani hayatımda televizyon olmasa kafayı yerdim herhalde yani. Televizyonun konforu var mı? Bak şurada uzaktan kumandam var. Basıyorsun şak! Hemen Euronews basıyorsun şak! Hemen CNN International basıyorsun lap! BBC basıyorsun Euronews basıyorsun. İnternette nerede bunlar? Salak salak linkler bozulur. İnternet bilgisayar açman gerekir. Televizyonun açılması 5 saniye, bilgisayarın açılması bir dakika. Ne uğraşacağım? Şurada var işte bir kutu, basıyorsun şurada düğmeye, hop karşında. Hem de HD görüntü, ses takılmadan falan. Televizyonun yerini internet tutabilir mi? Hayatta tutamaz. Tutamayacak da tutamadı zaten. Yeni bir teknoloji gelirse belki radyonun, televizyonun yerini hiçbir şey tutamayacak. Göreceksiniz. Yani bak dünyanın sonu da gelse radyo ile televizyon insanlığı kurtaracak ama internet kurtaramayacak.
Bu da başka bir konudur. Şimdi şey dersiniz yine kesin işte. Ama depremde işte Twitter kısıtlanmıştı falan. O zaman Reddit'e gir. Milyon tane site var. Bir tane mi site var ya? Milyon tane site var. Bizim halkın şey olması lazım. Bu Reddit'i öğrenmesi lazım. Ya da diğer formüller var. Ne bileyim bir sürü şey var. Kısıtlamaların yapılmadığı sitelere girmek lazım. Allah! Halkı şeye teşvik etti hemen oradan. Yani demek istediğim şey şu. Şirketler tabii ki bunlar uzun vadeli programlar falan. 50 milyardan fazla görüntülenme almış Shorts. Yani TikTok'u bitirelim derken bu sefer ufaktan birazcık kendi topuğuna sıkma durumu olmuş. Ama ben bunun uzun vadede yine YouTube'a yarayacağını düşünüyorum. Çünkü gelir modellerini çok çeşitlendirdiler. Her ne kadar hala bizim yani mobil cihazlarda bazı sorunlar yaşanıyor olsa da mesela ben şu anda önceki videoda da size gösterdim. Altınızda benim tabletimle telefon duruyor. Ben size YouTube Shorts çekebilmek için bilgisayardan çekemiyorum. Bakın burada böyle bir saniye durun. Bakın burada böyle bir setup'ım var. Tamam mı? Bu arada benim şeyi de şeye aldım. Bak benim monitörü de artık sol tarafa aldım. Burada kameram var. Burada da işte Activision Blizzard falan önceki şey. Bakın burada da telefonum var. Buradan YouTube Shorts çekebiliyorum. Çünkü bu artıya bastığım zaman bakın burada Shorts videosu oluşturun var. Ama aynı şekilde burada artıya bastığım zaman burada Shorts videosu oluşturun yok. Canlı var falan filan var. Yani ama bilgisayardan Shorts oluşturamıyorum. Buradan bronz video yayınları yapabiliyorum. Bilmem ne yapabiliyorum. Ama burada mesela canlıya bastığım zaman şöyle bir saniye. Bakın şimdi mesela burada canlıya bastığım zaman bu ne böyle ortak canlı yayın falan diye bir şey çıktı burada. Dur, reklam sanırım bu. Bir dakika şimdi dikkatimi çekti. Neden böyle bir şey çıktı ya? Allah Allah. Neye başlayayım abicim, ben ortak canlı yayın istemiyorum ya. Ha. Bakın şimdi mesela buradayım. Oho. Burada görünürlüğe bastığım zaman herkese açık ve liste dışı diyor. Görüyor musunuz? Herkese açık ve liste dışı. Burada herkese açık liste dışı diyor. Fakat ben mesela YouTube'da şey yapmak istesem ne derler? Diyelim ki bir dakikacık bekleyin. Bilgisayarıma gelsem burada yukarıda canlı yayına bassam, bakın burada canlı yayın. Burada canlı yayına bassam, evet bakın burada bana işte nereden canlı yayın yapmak istiyorsam bir lokmacık daha bekleteceğim. Salak bir olay yaşıyorum şu an. Olacak iş değil ya. Durdurayım şu videoyu bir dakika. Evet bakın burada soruyor. Gizli, liste dışı. Bakın üyelere özel falan filan. Yani hangi bakın bakıra özel, bronza özel, gümüşe özel, altına özel falan diye çeşitlendiriyor. Yani bu sistemin buna da gelmesi gerekiyor. Ve buradaki shorts sisteminin de, buradaki shorts'un da buna da gelmesi gerekiyor.
Ve buradaki Shorts'un bilgisayara da gelmesi gerekiyor. Yani böyle bir şey var, bir kafa karışıklığı var. O yüzden önümde 3 tane donanımla şu an bilgisayardan bu videoları çekmek için, tabletten işte efendim hızlı bir şekilde atabileceğim videoları falan çekebilmek için böyle hani tak diye oradan tıklayıp falan filan. Cep telefonunda short videolarını çekmek için 3 tane donanımla size şu an karşınızdayım. Neyse yani inşallah bunlar da düzelecek. Teknik şeyler bunlar herhalde zamanla düzelir. Yani YouTube diyor ki demiş ki adama orada anlatıyor. Daha fazla yayın yap demiş. Daha fazla yayın demek, daha fazla super chat demek, daha fazla super sticker %30 komisyonu demek, daha fazla abonelik %30 komisyonu demek falan filan. Yani artık adam diyor ki ben diyor eskisine nazaran daha az para kazanıyorum diyor. Çünkü diyor reklam gelirleri falan da bir değişim var diyor. Bir düşme var diyor. Bakalım ne olacak yani. Ulan Çinliler, ulan Çinliler, ulan Çinliler. Yok TikTok, MikTok. Gerçi TikTok'tan önce de vardı değil mi bir sürü böyle? Ama bu kadar büyümediler hani. Bu kadar büyümediler. Çok hızlı büyüyorlar. Korkunç hızlı büyüyorlar. Neyse o da başka bir konu. Hani bir giriyorlar Amerika'ya, şimdi bilmem ne şirketi çıkmış. Geçen gün yayını yaptım 3-5 gün önce. Gidin bakın canlı yayınlarda. İşte bir anda bilmem ne shopping şirketi. Ulan nereden çıktı? Blırt diye hemen büyüyor falan. Amerika tarafında. Engel olamıyorlar Amerikalılar da. Yani Çin'i baskılayalım derken hakikaten zarar görme. Ama ben uzun vadede YouTube'a bunun katkı sağlayacağını düşünüyorum. Uzun vadede YouTube'a bunun katkı sağlayacağını. Umarım o %30'u %50 yapmazlar da. Bakalım yaparlarsa göreceğiz. O zaman yanılacağım. Ama aynen böyle %30 olarak kalırsa hani en az bir 5 yıl falan, o zaman tamam. Yanılmamış olacağım. 5 sene sonra yapabilirler. Normaldir artık onların da yani. Bu kadar yıldır. Tabii gelirleri artacak. Arz talep meselesi falan filan. Neyse hadi bye bye.